Emrah Unutabilsem 2002 canlı İbo Show. Bu da çok iyi performans daha. Hatırlarım. Emrah ya arabesk müziğin efsanesi değil mi? Her dönemi oldu yani işte. Şimdiki genç arkadaşlara da çok iyi bir örnek bence Emrah. Ne anlamda çok iyi bir örnek? Böyle 15'li 10'lu yaşlarda piyasaya, müzik piyasasına girmiş olan işte çocuk küçük Emrah diye giriyor. Fakat zamanla büyüyor. Sesi de değişiyor. Böyle fena ince bir tenor renkken daha böyle yüksek baritona dönüşüyor. Bu büyük bir problem. Çünkü istediği tizleri çıkaramıyor yaş ilerledikçe. Bir arayış dönemine giriyor ve daha sonra tamamen kendine has bir okuma rengine kavuşuyor. Emrah o nedenle ilginç özellikleri olan çok da başarılı bir arabeskçi bence bu anlamda. Çünkü o sesle küçücük yaşta ünlü olduğunuz zaman böyle soprano bir sesle tanınıyorsunuz. Ay böyle tizleri var diye. Fakat siz bunu kendinize de yerleştiriyorsunuz. Fakat daha sonra o ergenlik dönemiyle ses değişti mi? Hayda gitti o tizler. Herkes sizden eski yaptığınız şeyleri yapmanızı bekliyor. Ama siz yapamıyorsunuz artık. İnsanlara kendinizi sıfırdan kabul ettirmeniz lazım. Emrah böyle yaptı. Kabul ettirdi mi? Ettirdi. Şu ettirmiş dönemi ama. Değil mi? Ettirmiş döneminin keyfini sürdüğü zamanlar hatta 2002.
Hala,
Hala gördüğünüz gibi bariton. Si. Hala gözlerimde. Bakın.
hala,
Hala gibi bakıyor. Arabesk tavırda biraz bu var yani. Hala. Şöyle okusa. Hala gözlerim veya hala gözlerinde. O kendine göre bir yer seçiyor.
hala
Hala. Hafif burunda.
hislerimde, hala
Hala.
özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin.
Müthiş bir bariton.
Günlerim sen tatlı,
Baksanıza. Hala. Şu çok iyiymiş ya. Ben bunu o zamanlar tabii ben de izlerken ben de kaç sene önce işte 17 sene önce yani. Hiç böyle değerlendirmemişim. Bak.
hala hislerimde,
Elimde. Peste ne kadar sahip çıkmaya çalışıyormuş tonuna. Hiç deton olmuyor bakın.
hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı
Yani burada deton olması çok kolay. Çünkü bayağı yorucu bir ton. Bir de yanında koca sazlar çekiyor sesleri. Kulaklık yok, bir şey yok. Monitörden duyduğu kadarıyla o kadar dikkat ediyor ki sesi kaybetmemeye.
günlerim
O dönemde şarkı okumak 50 kat zor bence. Bir de televizyon programı, kim bilir nasıl bir tesisat var. Gerçi İbrahim Tatlıses'in şovu muhtemelen iyidir. Kendi için İbrahim Tatlıses çok iyi bir şey kurdurmuştur.
Hala hislerimde,
Hello. Zaten hala değil de hala, hala izlerimde gibi çıkıyor.
hislerim
Yani hala değil o aslında. Bakın bir dinleyin.
hala
Hala, hala, I gibi bir yere tutuyor ki bu pes ses rahat çıksın. Ama daha pesi de varmış. Yani hala, o da çok biliyorum kendine göre hala gibi oluyor.
hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı,
Günlerimde renk değişiyor bakın.
günlerimde, günlerim
Günlerim, günlerim. Bakın.
tatlı, günlerimdesin.
Tizleşecek.
Unutmak kolay olsa
Mi, sol, fa, mi, mi, sol, fa, mi.
çoktan unuturdum. Boş vermek kolay olsa kendimi avuturdum.
Gel.
Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız,
Gecelerde. Tiz geliyor galiba.
zamansız,
Bir yutkundu. Kendini ayarlıyor.
zamansız. Faydalar
Evet. Aynalar. Şimdi sesi o tizde tak diye bulmak hiç kolay değil. Bariton renkler için daha da zor aslında. Hani faydalar desen olmayacak. Faydalar. Bakın birazcık böyle dişlere doğru çekerek kullandığınız zaman daha kolay buluyorsunuz tizi. İzleyin.
faydasız,
Bak.
faydalar
Dişlerini gösteriyor size değil mi zaten?
faydasız,
Faydasız.
imkanlar imkansız.
Hafif dişlerde.
Uzayan
Ama tabii mi, sol, fa, mi aldığı renkler. Ritim istiyor.
gecelerde saatler zamansız. Ah ne yapsam,
Sol, la, yüksek bariton çünkü.
ah ne yapsam, ne yapsam kurtulamam.
Kapalı ağızla okuyor. Neden? Çünkü dişleri duyurmaya çalışıyor size. Orada çok rahat o tiz tınıyı tuttuğu için hani Ne yapsam kurtulabilsem. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem. Bu açık hali. Ah ne yapsam ne yapsam. Bu da kapalı ve dişlere doğru döndürülmüş hali. Emrah biraz öyle kullanıyor.
Kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem,
Bu da patlamış şarkısı zaten, efsane.
kendimi
İyi aldı. Fa diyez.
unuttum,
Kafa sesi bunlar hep.
unutuldum da
Ama dar ve çok belli bir yerde tutulmuş bir kafa sesi. Tüm genişliğini bulmuyor.
bir seni benim
İşte kendi rahatladığı renkler bunlar.
gibi unutabilsem.
Ses karakteri bu aslında. Bu dişlerle tutulmuş yer değil de daha açık bir yer aslında onun rengi. Ne oluyor ya?
Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem,
Gördüğünüz gibi tizleri hep aynı şekilde kullanıyor. Sen... Geçelim.
unutabilsem. Hislerimde hala özlemimdesin.
Oktavdan giriyor.
Sen acı sen tatlı günlerimdesin, hala günlerimdesin, desin. Unutmak kolay olsa çoktan unuturum.
Birazcık da vücut hareketlerine bakın çocuklar.
Günlerimdesin.
Bütün bu ses balansını, yani detone olmamayı, ses tutmayı, her şeye dikkatini biraz vücut hareketleriyle sağlıyor. Bakın Emrah'ın ben çok inanılmaz konserlerini hatırlıyorum ya. Emrah stat konseri vermiş bir arabesk şarkıcısı. Benim bildiğim İnönü Stadı'nda konseri var Emrah'ın. Çok inanılmaz bir konserdir ha. Dev gibi bir sahnede. Benim hatırladığım o yani. Ve herhalde hayatında hiç o kadar büyük bir sahnede de şey yapmadığı için hep sağa sola gittiğini hatırlıyorum. Haydi şimdi gel, o albümde olması lazım. Ki o zamanlar dinliyordum da. Sahnenin bir başından bir başına yürümekten çok yorulduğunu hatırlıyorum. Sadece aklımda o kalmış. O zaman daha konservatuvara giden biri değildim yani.
Unutmak kolay olsa
Genelde hep aynı yerde. Ha, vücut hareketlerine bakacaktık.
fayda. Sen tatlı hislerimde hala
Buyurun. İzleyin. Sürekli bir hareket var değil mi? Düşlerimdesin, sen acı, sen tatlı, güller. Hep sürekli bir denge halinde, bakın arıyor.
özlemimdesin. Sen acı sen tatlı günlerimdesin.
İzleyin.
Unutmak kolay olsa
Şarkıcılık hiç kolay iş değil hakikaten.
çoktan unuturdum. Boş vermek Kolay olsa kendimi avutur.
Ama çok kendine has bir tarzı var. Hani bu kadar yıl içinde Emrah gibi bir tane daha çıkmadı. Değil mi? Ses benzerliği olan da çıkmadı bence.
Faydalar faydasız,
Naif bir okuyuşu vardı her zaman.
imkanlar imkansız, uzayan geceler,
Bir de
faydalar faydasız.
dişleri hep görüyorsunuz. Göreceksiniz çünkü o bölgede hep sesler. Gidelim.
Kendimi ne yapsam, ne unuttuğum gibi.
Nakarat. Güzel. Şiirler.
Ne yapsam gönlümü.